Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa kahvaltıya güzel bir kahvaltılık yapacağım. Biberli, sucuklu, domatesli güzel bir kahvaltılık yapacağız. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere karışık kırmızılı, yeşilli biberim var. Bunlar anneciğimin bahçesinden, Türkiye'den getirmiştim. Sağ olsun annemin ellerine sağlık. Artık sonları kaldı. Ben de bugün değerlendirmek istedim. İlla ki burada da var ama Türkiye'mizin, yani kendi toprağımızın ki ne bileyim ilaçsız falan olduğu için gerçekten çok daha lezzetli. Ben de bugün onları değerlendireceğim. Biberim var gördüğünüz gibi. Domatesim var. iki parça sucuğum var. Domates sosum var. Ve de sarımsağım var arkadaşlar. Zeytinyağı lazım. Biraz da karabiber, pul biber, onlar falan lazım. Tuz. Onları zaten sonra tekrar gösteririm. Hemen önce yapma aşamasını geçelim. Biberlerimi ben bir parçalayayım, temizleyeyim arkadaşlar. Tekrar devam edelim inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biberlerimi tavam için aldım. Şöyle geniş bir tavaya. Çok küçültmeden şöyle ortasından bir kere kesiyorum arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şu şekilde. Şöyle arkadaşlar şöyle hazırladım. Şimdi üzerine 4 diş falan sarımsak doğrayacağım. Tekrar devam ederiz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavamı ocağıma aldım. Üzerine bayağı 4-5 diş sarımsak doğradım. Rendeleyebilirsiniz ama ben doğramak istedim. Biraz hani ağzı gelsin diye bu şekilde yaptım. Şimdi birazcık zeytinyağımı koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle 2-3 yemek kaşığı falan vardır arkadaşlar. O şekilde. Şimdi tuzumu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar yeterli. Ocağımızın altını da açtım. Birazcık şöyle biraz kırasın bu şekilde. Şöyle kapağını tam kesinlikle kapatmayalım. O zaman şey olur çünkü böyle çok yumuşak olur, hamur gibi olur. Şöyle kıytıra koyalım birazcık şöyle şu şekilde. Zaten hemen bir 2-3 dakika sonra tekrar bir karıştıracağım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar bir bakalım. Şöyle koydum kapağı, gördüğünüz gibi tam kapatmadım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar bir karıştıralım. Güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş. Mis gibi mutfağa biber, sarımsak kokusu geldi. Şöyle ölmeye başlamış gördüğünüz gibi. Şöyle yakından bir göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde. Yine kapağını dediğim gibi koyacağım. Ara ara hemen karıştıracağım. Tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biberler birazcık şöyle öldü. Şimdi artık göbeğini şöyle açtım. Sucuklarımı da hazırladım. Şu şekilde sucuklarımı döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir ortasını döküyorum.
Şöyle biraz sucuklarım da kokusunu alsın. Şöyle bir karıştırmayacağım. Şöyle azıcık orada dursun. Sonra tekrar devam edeceğim inşallah. Arkadaşlar bir karıştırayım tekrar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüzü Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Dediğim gibi bugün böyle kolay pratik bir kahvaltılık yapmak istedim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben herhalde baharat koymayacağım. Çünkü sucuğun baharatı çok güzel biberleri geçmiş. Mis gibi kokuyor. Kapağını açınca koktu çünkü. O yüzden tekrar devam ederiz inşallah. Arkadaşlar şöyle bir yakından göstermek istedim. Dediğim gibi isterseniz siz baharat koyabilirsiniz. Ben biberlerim acı olmadığı için azıcık herhalde pul biber koyacağım. Yoksa başka baharat koymayacağım. Çünkü sucuğun baharatı da olduğu için. Dediğim gibi ondan sonra domatesi doğrayabiliriz. Domates sosu koyabiliriz. Şimdi artık kapağını kapatayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar domatesimi doğradım. Şöyle bir tane büyük domates doğradım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen sucuğumun biberimin üstünü dökeyim arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle birazcık domates sosunu ben onu koyacağım göbeğine. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsinden birlikte pişsin. Kapağını kapatacağım. Bir 5-10 dakika geçsin. Zaten bitmek üzere. Tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlar bir kahvaltılığımız bakalım ne alemde. Kapağını bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Mis gibi mutfağı kokular sardı. Artık ocağımın altını kapatacağım arkadaşlar. Sunum aşamasını tekrar görüşürüz. Biraz kendini çeksin. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik, güzel bir kahvaltılık yaptık. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.